Jose Mourinho'nun kovulmasıyla Fenerbahçe'de gündem tamamen değişti. Her ne kadar gözden kaçsa da resmi seçim sürecine geldi, bu dakikadan sonra dönüş yok. Çoğunluk sağlanırsa, 13 ila 14 Eylül'de, şimdiye kadar hiç sağlanamadı. Aksi takdirde 21 ila 22 Eylül tarihlerinde Sarı Lacivertli Kulüp'te sandık genel kurul üyelerinin önüne gelecek. TÜZÜK'e göre seçimler Mayıs aylarında 13 Haziran'da kulübün üye sayısı 54.977, aidatını ödeyen üye sayısı 49.268 olarak açıklandı. Fenerbahçe'de genelde tüzük gereği Mayıs ayı içinde yapılıyor. Bir önceki seçimi Ali Koç yönetimi 8 ila 9 Haziran'da gerçekleştirdi. Aziz Yıldırım'a karşı iki dev zafer 9 Haziran'da yapılan seçime kayıtlı 46.410 bin üyenin 36.200'ü katıldı. %59.23 ile Ali Koç yeniden başkan seçildi. Oyların %61,1'ini alarak Aziz Yıldırım'ı ikinci kez yendi. 2021'deki seçime Ali Koç tek aday olarak girdi. Oy verme hakkı olanların sadece 23.03'ü sandık başına gitti. Koç 6459 oyla 2 NCİ kez başkan seçildi. 2018'de Ali Koç tarihi bir zafer kazandı. Oy verme hakkı olan genel kurul üyelerinin %83,23'ü sandığa gitti. Oyların %77,6'sını alan Ali Koç, Aziz Yıldırım efsanesini devirdi. Mahmut Uslu bekleniyor. 21 ila 22 Eylül seçimleri için Saadettin Saran ve Hakan Bilal Kutlualp aday. Ali Koç da 18 Mayıs'ta erken seçimde aday olacağını açıkladı. Aziz Yıldırım'ın adaylık fikri yok. Mahmut Uslu beklenen aday. Nihat Özdemir ve Mehmet Ali Aydınlar'ın mali desteğini alırsa Ali Koç'u devirebileceğine inanıyor. İddiaya göre seçim tarihi resmen açıklandıktan sonra aday olacak. 2000 kongre üyesiyle anket kongreleri yakından takip edenlere göre 2018'deki gibi yoğun katılımlı, %83,23, bir kongre beklenmiyor. Ancak geçen yıldan, %59,23, daha yüksek bir katılım, %70 civarında olasılığı üzerinde duruluyor. Ali Koç'un kurmayları tarafından yapılan kamuoyu, yaklaşık 2000 kongre üyesiyle yapıldı, araştırmasında ise ilginç sonuçlar çıktı.
İşte anketten çıkan sonuçlar: beklenen katılım, %65 ila 70 her durumda Ali Koç'a oy vermeyi düşünenler, %55 ila 60 arasında hiçbir durumda Ali Koç'a oy vermeyeceklerin oranı, %20 ila 25 Kutlualp ve Saran'a karşı Ali Koç'a oy vermeyi düşünenler, %65 ila 70 arasında. Aziz Yıldırım aday olursa oy vereceklerin oranı, %35-40.